Ben bu kokteyli Beyza'ya ithafen yapmak istiyorum. Kokteylin adını Homeless Kokteyli koyacağım.
<laughs>
Arkadaşlar PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün Beyza ile birlikte sizin için bir sürahi kokteyl yapacağız.
Mükemmel.
İçeriği ben senin için sayayım. Sen yap, olur mu?
Lütfen. Tamam.
Tekila kullanacağız. Bir narenciye karışımı kullanacağız. Tatlı ekşi sos. Onun reçetesi burada vardır. Daha önce kanalda çok kez yaptık. Orman meyveleri kullanacağız. Nane kullanacağız ve satsuma şurubu kullanacağız. Satsuma şurubunu da en basit şekliyle satsumaya erişebilirsiniz tabii ama satsuma suyu da kullanabilirsiniz şekerle karıştırıp. Ya da meyvenin kabuklarıyla birlikte şekerde kaynatıp suyunu sıkıp kabuklarıyla birlikte dinlendirip direkt elde edebilirsiniz. Sürahimizi alalım. Kapağını çıkarsana zahmet.
Çıkardım.
Şimdi öncesinde bir tekilamızı hafif suyla çekeceğiz ki sulansın.
Çok ağırmış.
Yaklaşık 40 cl kadar, 40-45 cl kadar. Direkt burada ölçek vardır. Tek tek koymana gerek yok. Ben senin için göstereyim. Burası 50 cl.
Tamam.
Biraz daha aşağısına. 50 olmadı ama.
O. Aa. Buradan bak, buradan bak.
Evet, oradan bakınca öyle oluyor olabilir ama olmadı. Şimdi buna çok az buz koymanı rica edeceğim.
Çok az.
Çok çok az. O kadar da az değil, biraz atabilirsin. Olur. Çok az daha. Biraz fazla Beyza.
Aa.
Lütfen. Süper. Tak bakalım. Bir çalıştıralım bunu artık.
Aa, ben ne olur ne olmaz şöyle vurayım.
Süper. Çevirelim onu.
Başlıyorum.
Aynen. Sakin ol. Panik yapmaya gerek yok. Bayağı çevir ama onu. Şimdi bunu yapmamızdaki amaç şu. Normalde shaker'da da kokteyl yaparken buzda çalkalıyoruz ya.
Hı hı.
Asıl amacımız kokteyli soğutmak ve sulandırmak. Alkolümüzü biraz sulandırıyoruz ki kokteyli çok çok öne geçmesin. Çünkü kokteylin asıl amacı alkol planını bir tık arkaya atıp diğer tatların öne çıkması.
Niye beyaz oldu peki şu an?
Buzda çektiğimiz için. Onu bunun içine dökebilirsin. Dur. Yaklaşık 50 cl kadar tekila koyduk. 70 cl, 75 cl kadar.
Ben sana dur derim.
Ben görebiliyorum.
Ben derim.
Narenciye karışımı tatlı ekşi sos koyuyorum.
Tamam.
Şu an tamam. Buna bolca orman meyvesi açacağız. Çilek var, yaban mersinimiz var ve özellikle böğürtlenimiz var. Böğürtlen çok güzel tat verecek buna. Bulamazsanız direkt çilekle de yapabilirsiniz ama. Şöyle al tabii ki de.
Bir tane alayım mı?
Bunu donuk da alabilirsiniz. İlla direkt tazesini almanıza gerek yok.
Çok soğukmuş.
Soğuk mu? Tamam. Şöyle 3 tane çilek atıyorum. Biraz yaban mersini atacağım.
Bunu dökeyim mi?
Hepsini değil. Şöyle yaklaşık 10 tane falan. Böğürtlen attım. Çileği bir tane daha arttıracağım şöyle büyüğünden. Buna da biraz buz koyalım.
İnanılmaz gözüküyor bu arada şu an.
Çok güzel olacak. Ha, çok özür diliyorum. Buna bir de satsuma ekleyeceğim.
Satsuma.
Evet, 10 siyah kadar da şöyle göz kararı. Satsuma suyu artı şeker de yapabilirsiniz. İkisini karıştırıp satsuma şurubu da yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız.
İyi mi bu kadar buz?
Güzel. Biraz daha atabilirsin hatta.
Tamam.
Süper.
Yeterli bence.
Evet.
Kapatıyorum kapağını.
Kapatıyorsun.
Güzelce.
Taşmasın diye.
Tamam. Güzelce bunu koyuyorum.
Üstüne vur. Dene bakalım. Dur.
Bence tam tersi. <laughs> Değilmiş.
Okey. Karıştırıyorum. Okey mi? Bu da kenarda kalsın, sonrasında tekrar ekleyebiliriz üzerine. Bunun içerisine ekstradan nane atacağım ki bekledikçe aroma versin. Şöyle patlatırsam daha çabuk verecektir aromasını.
Böyle.
Bardaklarımızı buzlar mısın? Rengi çok güzel oldu. Süper.
Çok heyecanlıyım.
Şimdi direkt bardağıma koyacağım bunları. Biraz buna koyuyorum. Geldim. Şimdi iki tane nane filizi aldım. Buraya takıyorum. İki tane böğürtlen koyayım. Buna ekstradan bu arada limon zest de yapabiliriz parfüm yapıp. Onu da göstereyim.
Hı hı.
Şöyle iki tane limon kabuğunu zester ya da bıçak yardımıyla alıyorum. Üstüne sıkıyorum. Bıraktım. Üstüne sıkıyorum.
Çıkıyor mu öyle ya sıktığında?
Bak görüyor musun?
Evet.
Çıkıyor tabii ki. Hatta bak burada kokteyl kürdanım da var. Senin için şöyle bir şey de yapabilirim. Bir frambuaz, iki yaban mersini. Tekrar bir frambuaz. Şu şekilde bırakırsam
Aa, teşekkür ederim. Gerçekten bayağı iyi durdu şu an.
gayet güzel oldu. Neydi bu kokteylin ismi?
Prenses Punch'ı.
Prenses Punch'ı. Çok güzel. Bak kremadan dolayı böyle bekliyor. Ben bunu tekrar karıştırayım. Siz de evde arkadaşlarınızla Prenses Punch yapmak istiyorsanız reçetesini sizler için paylaştık.
Çok heyecanlıyım. Mutlaka yapın.
Yaptıktan sonra yorumlara yazabilirsiniz. Bir bak bakalım tadına, beğenecek misin?
Bakıyorum sizin için.
Limon kokusunu alıyor musun? Önce bir kokla ama.
İnanılmaz kokuyor gerçekten.
Çok iyi. O zaman sen kapatırsın Beyza'cığım.
Mutlaka evinizde Prenses Punch'ı deneyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. İlk defa kanal kapattım.
Çok iyi. Görüşürüz.